Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konular yardırmaya başlıyorum. Buyurun. İlk konu İspanya, Türkiye, yine güzel bir gelişme. İspanyol Savunma Bakanı Türkiye'ye geldi. Türkiye'de İncirlik'te bulunan Patriot hava savunma füze sistemlerini ziyaret ederek burada Türkiye'ye verilen desteği tekrardan deklare etti. Savunma Bakanı'nın Türkiye'ye yaptığı bu ziyaretle beraber birçok konular görüşüldü. İspanya neredeyse on yıldır NATO görev gücü kapsamı noktasında Türkiye'den Patriot hava savunma füze sistemlerini çekmiyor. Yani birçok ülke çektiği halde İspanya ben çekmem dedi. Ben her anlamda Türkiye'nin yanında yer almaya devam edeceğim dedi. İspanyol Bakan Türkiye'de güzel. Bu tür ziyaretler, karşılıklı ziyaretler ikili ilişkilerin daha da gelişmesinin önünü açacaktır. Hele ki dünyanın bugünlerde daha da böyle cangır cangır karışacağı noktada İspanya'nın Patriot hava savunma sistemlerinin Türkiye'de bulunması çok önemli. O zaman Türkiye-İspanya devam. Küçük bir açıklama yapayım. Bilal Feyza'nın Instagram hesabını takip almayan dostlar linki bırakıyorum. Tekrardan hatırlatma. O zaman haydi bakalım bodoslama konulara devam. Savunma demişken Savunma Bakanı'na Hırvatistan'dan ziyaret. Hırvatistan Savunma Bakanı Türkiye'ye gelerek yeni bir yolu, yeni bir antlaşmanın zeminini ayarlamaya çalışıyor. Türkiye'den Hırvatistan'a askeri teknoloji, Türkiye'den Hırvatistan'a Türk teknoloji ürünlerinin satışı. Avrupa büyük bir kavgaya hazırlanıyor. Avrupa Rusya ile gerilimin artacağı bu dönemde ciddi bir hazırlık içinde. Bunun paralelinde Türk savaş sistemleri Avrupa için hem uygun fiyatlı hem de en kaliteli, en güvenli çözüm yolu. Çünkü Suriye'de, Libya'da, Karabağ'da, o bir taraftan Ukrayna'da Rus sistemlerini alt üst eden Türk teknolojileri var. He? Hı? Bam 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 bam. <laughs> Evet, Hırvatistan Savunma Bakanı Türkiye'de. Haydi bakalım. Parayı veren düdüğü çalar ama her parayı veren düdüğü çalmaz. Öyle herkese Türk teknolojilerini vermek olmaz. Hırvatistan demişken orayla ilgili bir gelişmeyle devam ediyorum. Hırvatistan'ın yeni Cumhurbaşkanı seçildi. on iki Ocak'ta yapılan Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Hırvatistan'ın mevcut Cumhurbaşkanı Zoran Milanović tekrardan Cumhurbaşkanı seçilerek ikinci dönemi için yemin etti. Dün itibariyle görevine tekrardan başladı mevcut Hırvatistan Cumhurbaşkanı. İki tur olarak düzenlenen Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde ilk turda gerekli çoğunluk elde edilememişti. İkinci turda ise Cumhurbaşkanı Milanović yaklaşık yüzde yetmiş dörtlük bir oy oranıyla çok büyük bir zafere imza attı. Hırvatistan yeni dönemde bakalım ne tür adımlar atacak? Türkiye ile daha da yakın ilişkiler kuracak mı? Kuruyor. Az önce anlatmıştık. Hırvatistan Savunma Bakanı Türkiye'ye geldiydi. Haydi bakalım, takibe devam.
Türk Devletler Teşkilatı kritik bir haberle devam ediyorum. Türk Devletler Teşkilatı Fintech İşbirliği Platformu Yönetim Kurulu zirvesi ilk kez Türkiye'de yapıldı. Türkiye'de gerçekleştirildi. Şimdi bu fintech nedir derseniz sevgili dostlar, Türk devletleri arasında finansal teknoloji işbirliğini güçlendirmek amacıyla Ekim ayında kurulan Türk Devletler Teşkilatı Fintech İşbirliği Platformu zirve gerçekleşti. Yani finansal teknoloji işbirliğini daha da arttıracak yönde çalışmalar yürütecekler. Türkiye, Azerbaycan, Kırgızistan, Kazakistan, Türkmenistan, Macaristan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Hayırlı olsun diyelim. İlk zirve yapıldı. Geliştireceğimiz teknoloji alanında da Türk devletleri bu işe katkı sunacaklar. Yani ortak bir havuzda Türk teknolojileri daha hızlı şekilde üretilecek inşallah. Bu tür toplantılar, bu tür zirvelerin daha da çok yapılması ve artık daha hızlı hareket etmemiz gerekiyor. Yavaşız, daha da hızlanmalıyız. Bu Türk devletlerinin bir araya getirilmesi sürecinde inşallah olacaktır. Yavaşız dedim ve Türk Devletler Teşkilatı ile ilgili önemli bir toplantı daha yapıldı. Türk Devletler Teşkilatı Aksakallar Konseyi var. Bu Aksakallar Konseyi'nin başkanı Sayın Yıldırım Beyazıt. Ne Yıldırım Beyazıt'ı ya? Yok, Kanuni Sultan Süleyman. Pardon dostlar. Binali Yıldırım'ı karıştırdım. Sayın Binali Yıldırım ve Binali Yıldırım Özbekistan'da Özbekistan Cumhurbaşkanı Mirziyoyev ile görüşme. Türk Devletler Teşkilatı hani böyle yarım yamalak böyle çok hızlı gidemiyor dedim ya, İnşallah hızlanacaktır. Yani ümidimiz bu bakış açısıyla dünya bir değişimin sancısı içinde, dünya bir dönüşümün sancısı içinde, haritalar yeniden şekilleniyor, haritalar yeniden belirleniyor. Bu bağlamda Türk devletleri olarak bizler de dünyanın değişen bu sahnesinde yerimizi çok daha güçlü şekilde almak için ordusu bir, eğitimi bir, sağlıkta bir, ticarette bir, parası bir, bankası bir, her alanda birleri çok daha hızlı oluşturmamız lazım. Haydi. Haydi ya. Haydi. Dünya değişiyor ve dönüşüyor. İnşallah Türkiye, Türk devletleri, Türk İslam devletleri çok daha güçlü şekilde ayağa kalkacak kararları hızlı mekanizma ağımız oluşturuluyor. İnşallah diyelim. Yani ben burada böyle söylüyorum ama bir tökezlik var. Ayakta böyle bir pranga var. Bir tarafta Türk devletlerinin maalesef ayağında Rus prangası var. Moskov ayısının zinciri var. O zincir daha böyle tam olarak kopartılmadı. İki ayakta iki elde bağlı olan zincirler elin birinde koparıldı. Diğer elde koparılmaya çalışılıyor. Ayağın birinde koparıldı ama elin biriyle ayağın biri böyle bağlı. Türkiye bu taraftan çekiyor. O bir taraftan Moskov ayısı çekiyor. Böyle bir sıkıntı var. İnşallah o süreç atlatılacaktır.
Ağzına yandımın cücük Kıbrıs Rumlarıyla ulan sisi pisi çeviriyorsun bir işler. Türkiye, Mısır ve Kıbrıs Rumları arasında imzalanan bu doğalgaz antlaşmasını yok hükmünde olduğunu duyurdu. Milli Savunma Bakanlığı yaptığı açıklamada Güney Kıbrıs Rum yönetimiyle Mısır arasında imzalanan doğalgaz antlaşması bizim için yok hükmündedir. Türkiye bu karara uymayacaktır. Kıbrıs Türklerinin hakkını sonuna kadar savunmaya devam edecektir dedi Türkiye. Bu Rumların ve Mısır'ın, Sisi'nin hamlelerinin tamamen boşa bir çabası. Şimdi burada Sisi para nereden gelirse gelsin mantığıyla hareket ediyor. Kıbrıs Rumları ise Amerikan eliyle çıkarılacak olan gazı satmaya niyetleniyor. Satacak pazarlar arıyor. Mısır'da kurulu olan halihazırdaki düzende gaz dağıtım merkezinde dünyaya sıvılaştırılmış doğal gaz satmak için Mısır'la bu antlaşmayı imzalamıştı Kıbrıs Rumları, fakat Türkiye'den bugün itibariyle o önemli açıklama geldi. Dağ müyürük, tanımıyoruk. Dağaruk, siz bizim dağdığımızı tanımak zorundasınız babında bir hamle, hayırlı olsun. Mavi Vatan, Kıbrıs, biz buradayız ve dahi burada olmaya devam edeceğiz inşallah. Johnler Diyarı ekseninde ve dünyayı ilgilendiren, Türkiye'yi ilgilendiren alanda gelişmelerle devam ediyorum. Sarıların Trump ortalığı kasıp kavurmaya devam ediyor. Hem Amerika'nın içinde hem de Amerika'nın dışında dünyada birçok açıklamasıyla beraber ortalık toz duman. Şimdi Amerika'da Temsilciler Meclisi, Kongre yeni bir karar almak için girişimler başlatıldı. Trump'ın, sarı domuz Trump'ın doğum günü resmi tatil ilan edilsin, milli bayram olsun önergesi verildi. Yasa tasarısı. Hı? Vallahi yanlış duymadınız. Bunu Amerikan meclisine getirdiler. Trump'ın doğduğu gün hem bayram olsun, milli bayram olsun, hem de resmi tatil olsun yasa tasarısı. Puh. Diğer taraftan önergeyi getiren kadın da bu. Çok mutlu. Trump'ın yanında gayet mutlu. Tabii bir de bunların parmak işareti var. Lan ağzına yandımın Johnny'leri. Bizim rahmetli Cennet Mekan Erbakan'ın o parmak işaretini çaldılar. Görmüşlerdir bir yerden. Kendilerine bir simge belirliyorlar. Yapmayın la, yapmayın. O rahmetli Erbakan'ın. Diğer taraftan Danimarka'nın özerk yönetimi olan Grönland'ın isminin değiştirilmesi ve oranın tamamen Amerika'ya bağlı bir yer olması için Amerika'nın derhal harekete geçmesi gerektiğiyle ilgili bir yasa tasarısı. Grönland'ın adı kırmızı, beyaz ve maviler ülkesi olarak değiştirilmesi isteniyor. Bakalım bu nasıl bir durum olacak? Trump kendisini adeta bir kral gibi görüyor. Yani aldığım benim bütün kararlar geçerlidir. Dünya benim kararlarıma uymak zorundadır. Ben dünyanın yeni hükümdarıyım, yeni kralıyım babında kararlar.
Daha bu sarı camuşun Türkiye ile ilgili bir kararı ortaya çıkmadı. Daha Türkiye ile ilgili bir açıklama yapmadı. Başkan olmadan önce Türkiye-Suriye gelişmesinde ve Sayın Erdoğan attığı adımlar perspektifiyle açıklamalar yapmıştı Trump. Türkiye'yi destekleyen yönde açıklamalar yapmıştı. Trump başkan olduktan sonra daha Türkiye ile ilgili, Suriye ile ilgili bir açıklama yapmadı. Sayın Erdoğan Trump'la da henüz görüşmedi. Bakalım görüşme olacak mı? Çünkü kritik olarak beklenen nokta bu. İsrail basını ve Amerikan basını şunu diyor. Erdoğan Trump'la görüşürse onu ikna edecek, onu kendisine çekecek, kararlar aldıracak babında bir korkusu var Amerika'nın, İsrail'in. Bakalım Trump daha nasıl kararlar alacak? Takibe devam. Trump kral oldu dedim ve paylaşıyorum. Evet, kral. Trump kendisini kral ilan etti. Hem de bunu resmen ilan etti. Yeni kral Trump. Çok yaşa kralımız. Aha da. Hem de bunu Beyaz Saray'ın resmi sitesi paylaştı. Bakın. Beyaz Saray'ın resmi sitesi bunu böyle paylaşarak yeni kral Trump, kralımız çok yaşa. Peki Beyaz Saray resmi sitesi bunu nasıl ilan etti? Neden ilan etti? Dünyada söylemleriyle, dünyada attığı adımlarla ve Trump'ın Amerika içinde attığı adımları büyük bir övmeyle bu paylaşımı yaptı. White House, Beyaz Saray. Pa, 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 pa. New York'un belli bölgesine giren araçlardan para alınmaya başlanmıştı. İmparator bu kararı lağvetti. Yaşasın imparator, yaşasın kralımız diyor Beyaz Saray. Yanlış duymadınız. New York'ta artık belli bölgelere ücret para vererek araçlar girebiliyor. Cumhuriyetçiler buna karşı geliyordu. Trump, Biden zamanında alınan bu kararı iptal ederek artık New York'ta her tarafa parasız şekilde girilebiliyor. Çok yaşa kralımız. <laughs> Yemin ederim bu manyak iyiden iyiye kendisi tam bir kral olarak görecek. Dünyanın kralı olarak görecek. Birileri tan tan yarım bırakılanı birisinin kuyruğuna bastıktan sonra tamamlayacaktır diye öyle bir durum var ortada. Bakalım daha bu ne yapıyor? Amerika ile ilgili diğer gelişmelere haydi bakalım. Amerikan ordusu uzunca bir süre sonra basına paylaştı, dünya kamuoyuna paylaştığı bir an. Amerikan ordusu on üç bin kilometre menzilli kıtalar arası balistik füze denemesini dünyaya böyle servis etti. Hani Kuzey Kore füzelerin efendisi Kim Jong diyorduk. Şimdi Kuzey Kore'ye diktatör diyen Amerika, Trump kendisi diktatörün alası oluyor. Kendisini kral ilan etti, imparator ilan etti ve Kim Jong'dan kıskandığı füze fırlatma testlerini Trump da başlattı. O anları sizlere böyle parça parça gösteriyorum. Telif melif gelmesin, hazır bunun ateşlenmesi falan sıkıntı yaşamayalım. Bu şekilde gördüğünüz gibi parça parça gösteriyorum.
Öf. Allah korusun ya, on üç bin kilometre menzilli bir durum. Amerikan ordusu paylaştı bunu. Yani dünyaya hazırız, Çin'e hazırız mesajı. Rusya'ya mı? Aa, Rusya'ya değil de Çin'e hazırız mesajı. Ukrayna penceresinde Amerika tamamen ipleri Rusya'nın eline verecek. Amerika Ukrayna'da istediğini almaya çalışıyor. Yani Ukrayna'nın zengin maden yataklarını alacak, posasını Ruslara verecek, toprakları Ruslara verecek, al ne yaparsan yap diyecek. Toprağın altı benim diyecek Amerika, toprağın üstü senin diyecek Ruslara Johnny'ler. Böyle bir antlaşma. Tabii Türkiye bu işin tam da merkezinde kalmaya başlıyoruz gibi gözüküyor. Ne oluyor? Trump bin dokuz yüz doksan dokuzdan sonra NATO'ya üye olan ülkelerin NATO üyeliği iptal edilsin ve ben oralardan çıkmak istiyorum. Amerikan askerini bin dokuz yüz doksan dokuzdan sonra NATO'ya üye olan ülkelerde konuşlandıran Amerika, Trump yönetimi askerlerini oradan çıkmaya hazırlanıyor. Burada tabloyu görüyorsunuz. Kırmızıyla işaretli bölgeler bin dokuz yüz doksan dokuzdan sonra, yani şu bölgeler NATO'ya üye oldu. Kimler var? Bulgaristan, işte Arnavutluk, Romanya, böyle gidiyor yukarıya doğru. Zaten en son İsveç, Finlandiya olmuştu. Koyu mavi olan yerler, şu koyu lacivert olan yerler, siyaha yakın olan yerler ilk NATO'nun kuruluşunda olan ülkeler. İkinci olarak da bin dokuz yüz elli ikide Türkiye ve Yunanistan üye oldu. Türkiye Yunanistan'ın üye olmasını engellemedi. Şerh koşmadı. O zamanki durumlarla siyasi durumlar, dünyadaki siyasi durumlar farklıydı. Şimdi bambaşka, farklı bir durumda. Hepsi ama hepsi bir süreç ışığında ortaya çıkıyor. Ama olay şu ki bin dokuz yüz doksan dokuzdan sonraki olan ülkelerin NATO üyeliği iptal edilebilir veya Trump Amerikan askerlerini tüm bu ülkelerden çekebilir. Şimdi Romanya'da NATO'nun en büyük askeri üssü inşaatı vardı. Ve bu askeri üssü de Türk firmaları yapıyordu. Hı? Yaklaşık iki milyar dolarlık bir projeydi aklımda kaldığı kadarıyla. Ve o projelerin hepsi şu an iptal olmak üzere. Amerika eğer tamamen Rusya ile anlaşırsa iş başka boyutta değişebilir. NATO mato ortada kalmaz. Avrupa'nın zaten ordusu yok. Avrupa'nın hali hazırdaki ordusu tırt ordu, pembiş ordu. Yetiş ya Türkiye diyecekler. Yetiş ya Türkler diyecekler. Gel bakalım Avrupa, gel. Kucağımıza geliyorsun. Kucağıma düştün yavrum. Kucağımıza düştün Avrupa. Haydi bakayım.
Yeni bir dünya kuruluyor. Yeni bir dünya engamesinde haritalar yeniden belirleniyor. Türkiye, Türk devletleri bunun içinde çok daha güçlü şekilde, çok daha böyle agresif şekilde yer almak için bizler de son sürat hazırlıkları devam ettiriyoruz. Türkiye, Türk İslam devletleri ile beraber. Şimdi dediğim gibi Türk devletlerinin birçoğu daha böyle zincirlerini, prangalarını koparamadılar. Azerbaycan hariç. Azerbaycan kopardı koparacak gibi. O bizim yanımızda. Onda sıkıntı yok. Onunla yaptığımız önemli antlaşmalar vardı. Pakistan, Malezya, Endonezya tamamen bizimle beraber, yaptığı açıklamalar ortada duruyor. Suriye'de değişen bir yönetim var Türkiye ile beraber. Libya, Somali zaten bizimle. Katar zaten bizimle. Balkanlarda birçok ülke bizimle beraber. Haydi bakalım, agresif yönde dediğim bu değişen haritalar silsilesinde bizler de haritaları boydan boya değiştirecek agresif gelişmeler kapıda duruyor. Bunlardan biri Türkiye ve Yunanistan arasında Dışişleri Bakanları seviyesinde görüşme iptal edildi. Akdeniz, Doğu Akdeniz, Mavi Vatan, Ege Denizi, Adalar Denizi'nde sıcak gelişmeler ilerleyen süreçte ortaya çıkacaktır. Biz yine Ukrayna, Rusya ve Türkiye, Amerika penceresindeki gelişmelere de devam ediyoruz. Sanırım devriyeler Ukrayna'da da yükleniyor. Çünkü Ukrayna Türkiye'den tam olarak bunu istiyor. Şemsiye diplomasisi, bizi korumaya al ey Türkiye diyor Ukrayna. Rusya-Ukrayna sınırından Belarus'tan ta aşağı kadar Karadeniz'e kadar olan sınır boyunca Ukrayna barış gücü misyonu istiyor. Bu barış gücü misyonu, barış gücü askerleri içinde de Türk ordusunun da yer alması için bu görüşmeler yürütülmüştü. İddialar bu yönde. Türkiye'den önemli bir askeri birliğin Ukrayna'ya gönderilmesi ve orada Rusya'ya karşı sınır devriyesinde Türk ordusu Avrupa'dan gelecek askerlerle beraber ortak devriye atması isteniyor. Ukrayna'nın istediği, Zelenski'nin istediği yaklaşık yüz yirmi bin barış gücü askeri. Bugün itibariyle Avrupa'nın çıkardığı asker sayısı, barış gücü asker sayısı otuz bin. İngiltere, Fransa, işte Almanya, diğer ülkeler otuz binlik bir asker çıkarabildi. Yok çünkü asker yok, tırt. Olanlar da tırt zaten yok. Bu pencereyle Rusya ve Amerika'nın Suudi Arabistan'daki görüşmesi günü Zelenski Türkiye'ye geldi ve Sayın Erdoğan'la görüştü. Askeri koruma istiyor. Suriye'deki Rusya-Türkiye ortak devriyesinden sonra Rusya, Türkiye, Amerika hatırlayın bolca yıllarca ortak devriye attık. Galiba sırada Ukrayna devriyesi geliyor. Türk ordusu Ukrayna'da devriyeye hazırlanıyor diyeceğimiz dönemdeyiz. Ukrayna devriyesi yükleniyor. <laughs> Hani aklıma Suriye'de şu geldi. Biliyorsunuz Suriye'de İdlib'de Türk ordusu orayı korumaya almıştı.
Muhaliflerin ana merkezi orasıydı. Esad karşıtı muhalifler ana merkezi orasıydı. Rusya, İran orayı ekarte etmek için, orayı lağvetmek için ellerinden gelen her şeyi yaptılardı. Fakat Türk ordusu oraya binlerce askerimiz, kahraman muzaffer Türk ordusu orada canıyla kanıyla Suriyelileri koruduyduk. Ve ne oldu? İdlib kadar bir yer, oradan çıkılan bir güç, bir gece ansızın tak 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 Halep'ten girdik, Şam'a kadar gittik. İki haftada Suriye'de bayrak dikildi. Şimdi kaldı diğer taraf Fırat'ın doğusu. Orada gelecektir inşallah. Sıkıntı yok, olacaktır. Bunun bir benzeri Donbas'ta da böyle küçük İdlib kadar bir yer Türk ordusuna verilsin. Orayı biz korumaya alalım. on yıl, on beş yıl sonra bir bakmışsınız ki Türk ordusu Kırım'da. Ha? Olmaz olmaz deme, Bilal Feyza demişti dersiniz. O günleri görürsek, Allah bizlere o günleri gösterirse, yahu şu Bilal Feyza bunları ta yıllar önce söylüyordu dersiniz. Tedbir bizden, takdir Allah'tan. Bakalım Türk devlet haklı Ukrayna hattında neler yaşanacak? Takibe devam. Şimdilik hızlıca haberler bu kadar sevgili dostlar. İlerleyen saatlerde yeni konu ve gündemlerle tekrardan birlikte olacağız inşallah. Bilal Feyza'nın Instagram hesabını takip almayan dostlar, takip alınız. Linki paylaşıyorum. O zaman ne diyoruz? Azıcık sonra görüşünceye kadar Allah'a emanet olun.